Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hem kutu açılımı yapacağız hem de 16.000 kupa olacağız arkadaşlar. Başlayalım. 7 tane büyük kutumuz var. Hiçbir şey çıkmadı. Ama Frank'i yükseltebiliriz. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ama Frank'i yükselteceğiz şimdi. Frank'i 5. seviye yapacağız. 666 param var. Sadece Frank ve Lou 5. seviye arkadaşlar. Diğerleri hep 7. seviye ve 6. seviye. 8 olan da var. Nita'nın da yıldız gücü var. Nita 10. seviye. Neyse arkadaşlar, şimdi 10.000 kupa olacağız. Sonra da mega kutumuzu açacağız. Şimdi maç yapalım. 15.999 kupa oldum arkadaşlar. Bir kupa kaldı. Bir kupa daha kazanınca 16.000 olacağım ve mega kutu açacağım. Şuradaki büyük kutumu da açayım. Bir şey çıkmadı. Şimdi ortaya gideceğiz arkadaşlar. Orada biraz adam öldürüp yük toplayacağız. Adam ikimizi de öldürüyordu neredeyse.
Daha hiç takım ölmediği için arkadaşlar. Ölürsek şu an sonuncu oluruz. Ve çalıda bir takım olabilir. Çünkü yani bu kadar alan 5 kişiye dar gelir arkadaşlar. 5 takıma. Şimdi 3 takım kaldı. Tüh lan, ne güzel oynamıştım. İkisini de öldürecektim neredeyse. O vuruşun şerefine bir like atın arkadaşlar. Çok güzel oynadım. Yani kolay yapılmaz öyle bir şey. Öyle bir vuruş, double kill kolay yapılmaz arkadaşlar. Onun şerefine like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve 16.000 kupa olduk arkadaşlar. Kırmızı rozet oldu. Sarı rozetti kırmızı oldu. Şimdi buradaki mega kutumuzu açalım. 6 yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Tüh lan, Piper. Zaten aksesuar çıkacağını biliyorum arkadaşlar. Çünkü aksesuar oranının bayağı bir yüksek. Göstereyim şuradan. Eğer çıkarsa gizemli çıkacak. Gizemli oranım da düşük olduğu için çıkmaz yani. 10-20 mega kutu açtığım zaman çıkar karakter. Böyle kolay kolay çıkmayan bir şey gizemli. Zaten oranlarım berbat. Sadece aksesuar oranım çok iyi. Gizemli oranım düşük. Yani düşük değil de orta. Çıkabilir, çıkmayabilir. Yakında 10.000 yıldız puanlık bir skin alacağım arkadaşlar. Kostüm alacağım. Piper'ı da 20 rütbe yapacağım arkadaşlar. Bu. Yeni aksesuarımız bu arkadaşlar.
Son anda öldürdüm adamı. Biraz kastı telefon. He, orada klonu var. Şurada Leon. Gene tam zamanında internet çekmiyor. Her zamanki gibi. O klonu göndermeseydi ben onu fark etmeyecektim. Klonu göndererek büyük bir hata yaptı. Aksesuara basıyorum, olmuyor. Ama şimdi oldu. Bir maç kazanınca görevim bitiyor. Oha, 4 tane. Hepsi bana kaldı, sahipsiz. Şöyle vuracağım. Böyle vurunca ikisine de vuruluyor. Öldürdük arkadaşlar boğuyu. İkinci olacağız. Her türlü görevimi yaptım.
Görevimi yaptım arkadaşlar. Bir kutumuz daha oldu. Son kutumuzu da açalım. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.